Evet değerli izleyenler, Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesine bağlı Olukpınar köyündeyiz. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz gibi e, sıkıntılı bir durum var. Burada porselenmadeni aranıyor. Köylüler bu durumdan gayet son derece şikayetçi. Yanımızda Afyonkarahisar İYİ Parti İl Başkanı Sayın Muhammed Mısırlıoğlu da var. Köylülere de tamamen destek amaçlı burada. Başkanım, siz neler söylersiniz efendim bu konuyla alakalı olarak?
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle toplumsal bir olaya destek verdiğiniz için. Tabii doğayla ilgili, köydeki yaşamla ilgili, buralarda madencilerin yaptığı çalışmalarla ilgili bir e, köylü hemşerilerimize, Olukpınarlı hemşerilerimize destek amaçlı buradayız. Şimdi böyle maden ocağı diye geçiştirilecek bir şey değil buradaki çalışma. Benim anladığım kadarıyla ve edindiğim bilgilere dayanarak konuşuyorum. Bu bölgede tamamen meraların olduğu yer, hayvanların, köylülerin hayvanlarını otlattığı alanlar ve köylülerin e, yaşamı için bahçe, bağ şeklinde yaptığı düzenlemelerin de olduğu alanlar komple maden ocağı olarak ruhsatlandırılmış.
Bahçeleri.
Şimdi bu ruhsatlandırmalar yapılırken Ankara'da bu maden işleriyle ilgili arkadaşlar oturdukları yerden uydudan haritayı açıyorlar. Hiç buradaki vatandaşın ne istediğini anlamadan, buradaki vatandaşa ne gibi bu maden açılacak ocağın ne gibi yan etkileri olacağını düşünmeden sanırım çiziyorlar. Oradaki iş adamının isteği doğrultusunda da ruhsatlandırıyorlar burayı. Şimdi ruhsatlandırılınca maden ocağı şirketi de zannediyor ki burası benim tapulu malım, mülküm, ben buraya izinlerimi aldım, istediğimi yaparım gibi bir tavırla doğayı işte gördüğünüz gibi arkamızda ne orman dinliyor, ne işte tarih dinliyor. Burada tarih var arkadaşlar. Burası Frig Vadisi bölgesiyle birleşen bir alan. Burada Frig dönemine ait yaşam sürülen Frigler tarafından yaşam alan olarak kullanılan mağaraların, tarihi mekanların olduğu bir bölge. Yani bu bölgede aslında bırakın maden ocağı ruhsatı vermeyi, buraya köpek kulübesi yapmaya bile müsaade edilmemesi lazım.
Evet, çok doğru.
Burası öyle hassas bir bölge.
Çok doğru.
Hem tarihimizi,
Çok doğru.
hem doğamızı, hem de yaylalarımızı maden arama adı altında gerçekten söylüyorum büyük bir tahribatla karşı karşıyayız şu anda Olukpınar'da. Bu tahribatı durdurmak lazım.
Bunun iznini veren yetkililer devlet tarafından verilmiş bu yetkiler. Devletin kurumu vermiş, istediği anda iptal edebilir bu yetkileri. Bunları kullanırken işletme sahibi firmadan ancak çıkardığı madenin karşılığında bir devlete katma değer ödüyor. Çıkarmadığı bir madenin karşılığında herhangi bir bedel ödemiyor. Arama ruhsatı adı altında işletmeye alınan alanda izinlerini alıyor. ÇED muafiyeti var kendilerinin. ÇED muafiyetinden de faydalanarak bu bölgeyi tahribat yapıyor. Şimdi Afyon ilinde bir tane seramik fabrikası yok arkadaşlar.
Evet.
Buradan sökülen toprak, malzeme, maden buradan alınarak başka illerdeki seramik fabrikalarına ham madde olarak götürülüyor. Bir kere köyün hemen beş yüz metre kenarında bir yere ruhsat vermek abesle iştigal. Burada bir yaşam alanı var. İnsanlar, bu yaşam alanını kuran insanlar burada yüzyıllar boyu yaşıyorlar. Burada tarih yaşıyor. Bin yıllar boyu Frig dönemine ait bir tarih var. Bu tarihin tahrip olacağını bilmeden buradaki yaşayan insanlarımızın herhangi bir hastalıkla, kanserle, diğer bulaşıcı hastalıklarla karşı karşıya kalacağını hesap etmeden ve buradaki içme sularına vereceği zararı hesap etmeden, bu bölgedeki yaşamı felç edeceğini hesap etmeden bir ruhsat verilmez. Bir kere bunu veren kurumlar baştan aşağıya hatalıdır. Bu hatalı verilmiş ruhsatların derhal iptal edilmesi lazım.
Evet, istiyoruz.
Bunu Sayın Valimize de buradan sesleniyorum. Sayın Kaymakamımıza da sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Burası Yörüklerin yaylasıdır. Friklerden bu tarafa bu bölgede yaşam vardır. Ve insanımız burada kendi imkanlarıyla devlete yük olmadan kendi başına karnına helal rızıkla doyurma derdindeler. Hiçbirisi buradaki insanımızın gözden çıkarılacak bir insan değildir. Hepsi bizim başımızın üstünde bu ülkenin birinci sınıf insanıdır. Hepsi de vatanperver insanlardır. Buranın derhal ve ivedilikle alınmış izinleri, verilmiş ruhsatlarının iptal edilmesi lazım. Bu konuda da biz üzerimize düşeni siyasi parti olarak yapacağız. Ben siyasi parti il başkanı kimliğimle de buradayım ama asas bir yörük çocuğu olarak da buradayım ben. Ben burada bu hemşerilerimin her zaman yanında bu haklı davalarında durmaya devam edeceğim.
Sağ olun.
Ve bütün halkımızı da buraya dayanışmaya davet ediyorum. Tüm Afyonkarahisarlı hemşerilerimi buraya dayanışmaya davet ediyorum. Çevre ve doğa severleri, koruyucuları, derneklerini, onların hepsini buraya davet ediyorum sizlerin aracılığıyla. Burası önemli bir bölge.
Bu bölgenin tahrip edilmemesi lazım. Buradaki insanlarımızın gerek sağlığıyla gerek yaşantısını etkileyecek olaylarla uğraşmamamız lazım. İnşallah yetkililer bu sesimizi duyar. Bir an evvel yapılan bu hatadan dönülür. Derhal ve ivedilikle bu ruhsatlar iptal edilir diyorum. Size de teşekkür ediyorum ayrıca böyle bir doğa haberini burada yapmak üzere bulunduğunuz için, hem de sizlerin tatil bir günü.
Biz de size teşekkür ederiz.
Allah hepinizden razı olsun. Hep beraber inşallah birlikte bu dağımızı, bu yaylamızı, bu ovamızı, suyumuzu hiç kimseye tahrip ettirmeyeceğiz arkadaşlar. İnşallah. Sağ olun, var olun. İnşallah.
Evet değerli izleyenler, e, Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesine bağlı Olukpınar köyündeyiz. Yanımızda Yörük ve Türkmenler Derneği Başkanı Sayın Şakir Altıntaş var. E, Şakir Başkanım da buralı bizzat. Evet, e, biraz önce bahsetmiştik, burada bir e, doğa e, tahribatı söz konusu. Porselen madeni adı altında doğa tahrip ediliyor. Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili olarak?
Şimdi e, önce sizlere teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Yörüklerin bir diğer ismi yaylaların özgür çocuklarıdır. Şimdi bakın, bizim yaylalarımızın yolunu kesmişler. Yaylalarımızın her tarafını tahrip etmişler madencilik adına. Şimdi kadimden beri burada yaşayan insanlar, benim atalarım, benim akrabalarım, suları tahrip olmuş. Bu suyun oluğa sığmazdı şu gördüğünüz çeşmenin suyu. Şimdi azalmış. Ee, şimdi madencilik adına Frig Vadisi'nde binlerce yıldır, on binlerce yıldır mağaralar var. Mağaraların olduğu yerler, e, az önce başkanımın da dediği gibi, bırakın e, ağaç bile çakılmaması lazım yere. Onlar korunması lazım. E, şimdi bu Yörük Türkmen hayvanını burada yayacak. Nereye gidecek bu hayvanlar? Nerede yayılacak? Şimdi biz yıllar önce ormanı keçilere yasakladı bu iktidar. Biz o zaman dedik ki yapmayın. Eti beş yüz liraya yersiniz dedik. O gün yiyeceğimizi zannettiler. Bugün et yedi yüz lira. Şimdi Yörüğün Türkmen'in yaylasında esir edilme hakkına sahip misiniz siz? Devlet bunu yapar mı? Yaptırır mı? Devlet önce vatandaşına sahip çıkacak. Bu insanlar şehir yerine göçüp zaten had safhada işsizlik. Orada ne yiyecekler, ne içecekler? Beni yaylamda esir etmeyeceksiniz. Beni yaylamda, köyümde esir etmeyeceksiniz. Beni madencinin esiri yapmayacaksınız kardeşim.
Bir madenci için bir köy yanmaz.
Bir köy feda edilir mi? Bir köyde yedi mahalle, bakın çıkacağız biraz sonra. Her yeri tahrip edilmiş. Buna hakları var mı? Kimin hakkı var buna?
Bunu yasal yollara da müracaat edeceğiz. Gönüllü avukatlar ordusu çağıracağız. Davamızı açacağız. Hukuki olarak sürdüreceğiz. Bütün doğa korumacıları olarak. Ama buradan başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Afyon Valimize, İscehisar Kaymakamımıza sesleniyoruz. Bu köyün sularını tahrip etmeye, bu köyün doğasını tahrip etmeye, ormanlarını kestirmeye, ormanlarını yıktırmaya hakkınız var mı ya?
Bu köyün ormanlarını tahrip etmeye
Böyle bir hakka sahip misiniz siz? Biz sizi bunun için mi seçiyoruz? Diyeceğim bunlardan ibaret. Teşekkür ederim.
Evet, Bel, e, İscehisar e, ilçesine bağlı Olukpınar köyüne, e, köyü sınırları içerisinde bulunan Belce Yaylası'ndayız. Yanımızda e, emekli abimiz Zeki Zal var. Zeki Bey, siz neler söylersiniz burayla ilgili?
Efendim ben e, İscehisar yüz on ikide yaklaşık on iki yıl ambulans şoförlüğü yaptım. E, zaman zaman bu yayladaki çobanlık yapan, yaylaya çıkan vatandaşlar rahatsızlandıkları zaman Afyon yüz on ikiyi arayıp, arayıp ambulans talebinde bulunuyorlar. İster istemez e, Afyon yüz on iki Komuta Merkezi İscehisar yüz on iki istasyonunu uyararak biz buraya geliyoruz. Geldiğimiz zamanlarda eğer yağış falan varsa e, aracımız çok e, zorlanarak yoldaki tozdan dolayı çamur şekline geldiğinden patinaj yapıyor. Zamanında burada hastalara yetişemediğimiz zaman olmuştur. Kış aylarında zaten yayla kapalı olduğu için burada kalanlar oluyor. Onlar için geldiğimizde zaten çıkmamız hiç zaman mümkün değil. Onun için de e, buradaki bu işletmenin e, eğer çalışacaksa da e, sağlık şartlarına, kurallarına uygun bir şekilde çalıştırılması. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şöyle abi sen bana doğru dön. Bana doğru dön.
İsim ne abi senin?
Sen bana, bana doğru dön abi şöyle. Dur, dur Osman abi. Ben arkamdaki hayvanlara çekeceğim o yüzden abi.